<sighs> Bak kardeşim, düne kadar yanına müritlerini toplamış bir tarikat lideriydim. Sabahlara kadar demli çay eşliğinde sohbet yapar, zikir çekerdik. Bir gün İslam'ı geniş alanlara yayma ve tebliğ için evime bilgisayar alıp internete bağlandım. Çeşitli adult sitelerinde çok muhterem arkadaşlarla helal dairesi içinde ibretlik paylaşımlarda bulunduk. O siteden bir kardeş burayı tavsiye etti. Müsbet bir yerdir dedi. Gün aşırı girmeye başladım. <laughs> E tabi namazı niyazı da boşladık. Fakat Yüce Rabbim şefkat tokadını akşetmekte gecikmedi ki insanlığın deccali seninle karşılaştım. İnsan demekten haya ediyorum. Ama sen ne pis, ne anası sikişmiş orospu çocuğuymuşsun be. Ama sen hiç merak etme. İstişareye yattım ve rüyamda I P adresini gördüm. En yakın zamanda seni bu gaflet uykusundan uyandırmak için ceviz kıracağı ile taşaklarını sıkmaya geliyorum. Son duanı et kardeş.